Sevgili dostlarım, bugün 25 Şubat 2024 Pazar. Öyle güzel bir hava var ki yazdan kalma. Görüyorsunuz, Akçay sanki bir Temmuz günü gibi tıklım tıklım insan dolu. Her taraf. Ben de şaşırdım. Müthiş bir insan kalabalığı var. Harika bir gün. Evet, görüyorsunuz kalabalıkları.
Onların mahallesinde benim ortaokul arkadaşım Karaca'da.
Sanki Nisan ayı, Mayıs ayı. Sahil, deniz kenarı, iskeleyi görüyorsunuz. Bu sene Akçay'a çok güzel yağmurlar yağdı. Dağlara kar yağdı. Kış kışlığını yaptı. Demek ki sıcak bir yaza şimdiden hazır olalım. Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Müthiş bir kalabalık. İnsanlar kapalı ortamlarda kala kala iyice bunalmışlar demek ki. Kendilerini Akçay'a atmışlar. Fakat Akçay'ımızın daha güzel olmasını istiyorum. Bunun için de Akçay'ımızın belediye ve ilçe olmasını gerektiğine inanıyorum. Çünkü yazın 1 milyon insan, kışın 200-250 bin insan muhtarlıkla idare edilemez.
Akçay'ın özgür bir ortamda, özgün bir ortamda daha mükemmel olması için mutlaka kendi belediyesinin olması gerektiğine inanıyorum. Ayrıca kaymakamlık makamının olması gerektiğine inanıyorum. Evet, Akçay'ın içme suları buz gibi çeşmelere. Sakın Akçay'da suya para vermeyin. Yazın gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Gördüğünüz gibi Akçay artezyen fıskiyesi dağlara ne kadar kar ve yağmur yağdığını gösteriyor. Sanki insanlar denize girecek. O kadar güzel, sıcak bir hava var. İnsanlar demek böyle bir havayı özlemişler. Evet, çay bahçelerinin tıklım tıklım dolu olduğunu görüyorsunuz. Tıpkı yaz gibi. Evet, geleneksel Osmanlı macunu. Burada bir festival var sanırım. Yöresel Yemekler Festivali. Sanırım bu Karadenizlere ait. Bakınız, kuyruk var. Birisinden duydum. Bedava hamsi kuyruğu. Evet. Karnaval gibi bugün Akçay. Gerçekten. Uzun bir kuyruk. Bu kadar insana hamsi yeter mi ki?
Evet. Sevgili dostlarım, Hamsi'nin merkezine geldik. Evet.
İşine ağzına kuş tutsan da almam seni peşime. İşine bak işine, herkes kendi işine.
Burada sıra sıra mangallar.
Ağzına kuş tutsan da almam seni peşime. Gelmem kapılarına, uğramam yanlarına. İnanın mıyım daha senin yalan.
Kuyruğa bakınız.
Yalan üstüne yalan, senin hayatı yalan.
O kadar uzun ki.
İki ayrı panzehir, hem akrep hem yılan.
Burada bir sanatçı var.
Yalan üstüne yalan, senin hayatı yalan. İki ayrı panzehir, hem akrepsin hem yılan.
Demek
Alkışlar biraz parçalı bulutlu geldi ama neyse.
Karadenizliler Yöresel Yemekler Festivali var.
Efendim, herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam, bugün burada gerçekten güzel bir atmosfer var. Oldu yayla pınarı, sana nasıl doymalı. Sırmalı su sırmalı, yanakları elmalı. Oldun yayla pınarı, sana nasıl doymalı. Bütün elleri havada görmek istiyorum. Haydi bakalım. Haydi Tulu. Oy oy. Eller eller. Gözlerimin içine baka baka vuruldum. Benden artık bu kadar, bu sevdadan yoruldum. Sırmalı su sırmalı, yanakları elmalı. Oldun yayla pınarı, sana nasıl doymalı. Sırmalı su sırmalı, yanakları elmalı. Oldun yayla pınarı, sana nasıl doymalı. Oy oy ay. Eller.
Güzel bulut var mıdır? Dört yanı duvar mıdır? Kapının köşesinde bana da yer var mıdır? Sırmalı su sırmalı, yanakları elmalı, oldu yayla pınarı, sana nasıl doymalı? Sırmalı su sırmalı, yanakları elmalı, oldu yayla pınarı, sana nasıl doymalı? Aha aha.
Sevgili dostlarım,
Oğlum.
solistimizin yanından biraz uzaklaşarak reyonlara geldim.
Helal orkestra.
Burada
Orkestraya bir alkış alabilir miyim?
otantik yöresel
Güçlü bir alkış.
yiyecekler var. Bak gördüğünüz gibi dut, ceviz sarmaları.
Yaşa.
Burada tahin. Her türlü ürün var. Gıda ve yiyecek üzerine. Burada Karadeniz'in hediyelik eşyalarını görüyorsunuz. Burada sanırım Karadeniz'in meşhur tereyağları, yayla tereyağları, peynirlerini görüyorsunuz. Burada da sucuk, salkım salkım sucuklar. Harika. Tadımlık sucuklar da var. Fiyatlar normal. Sordum ben dün. Fiyatlar çok normal. Peynirlere bakın. Harika peynirler. Evet. Bence böyle şeyler güzel. Yöresel gıdalar ayağımıza kadar geliyor. Ben her zaman söylüyorum. Türkiye'nin damak zevki dünyada yoktur. Bak burada da Erzurum'un cağ kebabı var. Hem de organik, harika. Odun ateşinde. Muhteşem. Sarıkamış'ta çalıştığım yıllardan Erzurum'da çok yiyordum ben bunu. Oradan biliyorum tadını. Burada ızgara köftecimiz, Erzurum işi dolma kadayıf.
Hemen hazır sofralar da var. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize Akçay Yöresel Yemekler Karadeniz Festivali'nden selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu çektiğim videoları izlemek için burada pişmaniye var. İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube'dan, İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür Facebook'tan izleyebilirsiniz. Evet, burada da orijinal ballar var. Ballar var. Bal tezgahı, bal reyonu. Oyma ve kakma işleri. Kaşıklar. Çocukluğumdan biliyorum. Bu kaşıklarla çocukken yemek yedim. Evet. Harika petek ve sızma ballar. Muhteşem lokumlar. Pestiller reyonu. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum.